Ben dinlemek istiyorum önce.
Çıkın önde dinleyin.
Ben dinlemek istiyorum lütfen.
Sayın, sayın, sayın misafirler, sayın misafirler.
Neye taviz verildiğini açıklayın bize.
Sayın, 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 sayın misafirler.
Dinle, dinle.
Bakın, bakın eğer, eğer, eğer daha konuşma kurallarını bilemiyorsa lütfen, lütfen bakın. E,
Toplantı kurallarına uyun o zaman.
Zahmet olmasın, bir öğretin onlar da gelmişken.
Bu toplantıyı. Toplantı kurallarına uyun.
çok, çok, çok teşekkür ederim. Çok, çok,
Yaşasın!
çok, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen.
Bir dakika, bir dakika,
Çok teşekkür ederiz.
bir dakika, bir dakika.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar, çok, çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen dinleyelim.
Millete konuşmayı dinlemesini bilmiyorsunuz.
İstiklal Marşı'nı söylemenin bayrağa karşı saygının bir adabı, bir özelliği vardır.
İstiklal Marşı'na ayağa kalkın. Saygısız.
Olarak mı barış getireceksin? Lütfen. Teşekkür ederim. Lütfen. E,
Çıkın dışarı! Çıkın dışarı!
arkadaşlar.
Çıkın dışarı!
Tek tek
Bayrağı kabul edin, bayrağı!
tek tek konuşur musunuz?
Tek konuşuyorum.
Hiçbir, hiçbir şey anlaşılmıyor.
En azından, en azından bizi buraya
Bakın. Fikir, fikir olmuyor, gürültü oluyor, gürültü.
otuz bin Ne kadar saygısız.
Fikir
Ne kadar saygısız.
düşüncenizi söyleyin.
Söylediğine
Hayır, düşüncenizi söyleyin.
Ayıptır ya.
Müdürü nerede? Bu bayrak burada olmaz. Bunu lütfen masaya koyar mısınız?
Bir saniye.
Bunu masaya koymaya yüreğiniz var mı?
Arkadaşlar,
Bir saniye. Say, say,
Var mı
arkadaşlar,
say, say.
yüreğin? Bunu masaya koy.
arkadaşlar bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Koysana.
E koy.
Koy tabii ki, ne demek ya? Koy.
Masaya koyma.
Ayak altında olmaz.
Bayrağı düşürdü. Bu insanlar hak etmedi o bayrağı.
Arkadaşlar bakın,
Evet yeri orası. Hatta tepemizin üstü. Kafamızın üzeri o bayrağın yeri. Bu insanlar o bayrağı hak etmedi. İstiklal Marşı okunurken Türk bayrağına kalkmayan insanları ben akil insan olarak, zeki insan olarak görmem.
bakın kimin hak edip kimin hak etmediğini tartışırız. Ama eğer İstiklal Marşı okunmak isteniyorsa bu doğru dürüst bir şekilde yapılmalı. Herkes istiyorsa, herkes istiyorsa bakın, bakın, bakın yarısı, yarısı, bakın bunu doğru dürüst bir şekilde yapalım diyorsanız yaparız.
Rica ediyorum. Bakın rica ediyorum. Beyefendi rica ediyorum.
Geçmez, geçmez.
Beyefendi, Levent Bey rica ediyorum. Bir şey söyleyebilir miyim?
Geçtisi yok.
Levent Bey.
İstiyorsanız doğru dürüst yaparız.
Levent Bey. Bakın bir şey rica ediyorum.
Herkes katılır, doğru dürüst yaparız.
Levent Bey.
İstiyor musunuz?
Levent Bey. Levent Bey bir şey rica edebilir miyim? Pardon. Bir saniye. Bakın.
Eğer ki mesele
Ama bakın bağırıyorlar.
Bu bayrak sadece sizin değil. Hepimizin bayrağı.
Sahip çıkacaksın, sahip. Sahip çıkacaksın o zaman.
Türkiye bayrağı, Türkiye bayrağı değil.
Sahip çıkacaksın, sahip.
Ama Türk bayrağı değil.
Sahip çıkacaksın.
Senin bayrağın değil. Senin babanın da bayrağı değil.
Sahip çıkacaksın.
Hepimizin bayrağı. Ya susar mısın ya?
toplantıyı devam etmemizi hocam.
Sus diyorum. Kim veriyor Türkiye'ye? Otur. Bana bir şey diyemezsin. Önce sen sus. Böyle yapanlar barış istemeyenler. Böyle yapanlar kan isteyenler.
İstiklal Marşı dayatmaysa özür dilerim.
Boğaz'da acıkısın diye yürüyüş yapıyor. Başbakan oradan yetişme. Şimdi diyor ikamet camiide olmuyor diyor ya. Öyle bir şey yok ya. Ve buna hiç kimse bir şey demiyor ya. Sen o zaman daha amatör talebesiydin. Tamam mı? Ben de o yürüyüş yapanlardan bir tanesiyim yani. Tamam mı? Öyle sokuyorsun. O dönemin görüşü. Şimdi, şimdi onlara bak diyor ya. Bir espri olarak yani dinleyebilirsiniz. Sultanahmet Sultanahmet yaptığı zaman tamam mı? Hiç cemaat yok. İstanbul'un halkı zaten belli biliyorsun. Çok cami var. Sabahları bedava çorba dağıtırlarmış ki cemaat gelsin diye. Bu doğru bir şey. Bak dikkat et. İnceleyin, tamam mı? Ben, ben biraz meraklıyım. Ha, kendime göre görüşüm var ama genel olarak samimi şey, insanın görüşlerine inanırım. Mesela Altan Tan'a inanırım, Mehmet Metiner'e inanmam. O güzel. Doğru söylüyorsun. Doğru. Bak, tamam mı?
Türk bayrağını da, İstiklal Marşı'nı da özgürlüğün, bağımsızlığın ve kafasını dik tutmanın bir sembolü olarak görürüm. Benim için odur. Ve öyle de göreceğim. Onun için bana hiç kimse, hiç kimse Türk bayrağını bu amaçla kullanarak tam da özgürlüğümü ortadan kaldıracak şekilde kendi düşüncesini dikte etmek üzere söyletemez. Biz bunun için işkencelerden geçtik. Ama Milli Marşı ben söylerim, benim için özgürlüktür o. Benim için bağımsızlıktır. Benim için kafamı dik tutmaktır. Ama hiç kimseye asla ve asla boyun eğmek değildir. Bunu da söylemiş olmak istiyorum. Sözü de size bırakıyorum.
Olalım. Sükunet içinde dinleyelim ve gerçekten bir düşünce oluşturalım kafamızda bu konuşmalarda.
Buyurun. Kürt'ü Türk yapıyorlar. Ya ben Kürdüm. Nasıl Türk olacağım? Özellikle arkadaşa soruyorum. Kürt asıllı Türk. Ya Kürt nasıl sen Türk yaparsın? Ben özellikle şunu Tayyip Erdoğan'dan istiyorum. Bu mesajı lütfen ona iletin. Eğer gerçekten de bir barış olacaksa e, bir nebze de olsa somut bir şey yapsın. En azından Seyit Rıza'nın mezarı nerede? Halkımıza göstersin. Bu da bence büyük barışa büyük bir katkısı olacaktır. Ee,